Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle parmak oyunu oynayacağız. Parmak oyunumuzun ismi 5 Renkli Şişe. Başlayalım. 5 renkli şişe duvarda duruyor. 5 renkli şişe duvarda duruyor. Bir kırmızı şişe kazayla düşerse kalır duvarda tam 4 renkli şişe. Pembe, yeşil, sarı, mor. 4 renkli şişe duvarda duruyor. 4 renkli şişe duvarda duruyor. Bir mor şişe kazayla düşerse kalır duvarda tam 3 renkli şişe. Pembe, yeşil, sarı. 3 renkli şişe duvarda duruyor. 3 renkli şişe duvarda duruyor. Bir sarı şişe kazayla düşerse kalır duvarda tam 2 renkli şişe. Pembe, yeşil. 2 renkli şişe duvarda duruyor. 2 renkli şişe duvarda duruyor. Bir yeşil şişe kazayla düşerse kalır duvarda tam bir renkli şişe. Pembe. Bir renkli şişe duvarda duruyor. Bir renkli şişe duvarda duruyor. Bir pembe şişe kazayla düşerse kalır duvarda tam 0 renkli şişe. Hiç şişemiz kalmadı. Hepsi kırıldı. Görüşmek üzere.